Değerli arkadaşlar merhaba. Haftanın ilk iki gününü geçirdik. Acaba bu haftayı yine yükselerek mi kapatacağız? Değerli arkadaşlar, 8000 seviyesinde ayıların müdahalesini gördük. Şöyle biraz büyütelim. Şurası direnç çizgimiz. Buraya yapılan saldırıda ayıların bir müdahalesini gördük. Ancak boğalar 8000'i aşmayı başardı. Haftanın kapanışını görmek istiyorum. Belki önümüzdeki hafta da piyasa yatay pozitif olabilir. Ancak daha sonra şüphelerim var. Değerli arkadaşlar, muhakkak yukarıda 8500 seviyesinde bir direnç var. Bizim de 8000 ile 7500 arasındaki bu yatay düz giden kanalın üzerine çıkışımızla eğer burada tutunabilirsek ilerideki yeni saldırı noktası 8500 seviyesi olacaktır. Arkadaşlar, haftaya gelen tiyolarla yüksek açıldık. Yüksek açılarak başladık. Bunda iki yabancı bankanın Türk bankalarıyla alakalı yüksek fiyat değerlemeleri ile gelindi bu noktaya. Şimdi bu tamamen bana göre spekülasyondur. İşte bizim bankaların güncel fiyatlarını veriyorlar. Onun yanında bir de hedef fiyat diye çok yüksek bazı fiyatları koymuşlar. Bunu piyasa haber olarak algıladı. Malum hisse senetlerinde fiyatlar gelen haberlerle oluşur. Bu haber doğrultusunda haftaya boşluk yaparak yüksek açıldık. Banka hisseleri spekülatiftir. Sanayi hisseleri gibi değildir. Dolayısıyla bu bankalarda teknik hareketler bana göre daha ön plana çıkıyor. Değerli arkadaşlar, benim burada beklentim bu 8000 seviyesinde satışların gelerek biraz daha aşağıya 7750'ye kadar gerilemesi, buradan yukarıya yeniden bir hareket şeklinde devam ettirilmesi şeklinde idi. Ama 8000 seviyesindeki dirence bir saldırı gerçekleşti. Burada ayılarla boğalar arasında bir kapışma yaşanıyor. Her iki tarafta burada güç gösterisinde bulunuyor. Bir taraf kazanacak. Örneğin eğer ayılar güçsüz ise, bırakırsa boğalar yukarıya doğru biraz daha götürebilir. Hatta hızlanarak götürebilir. Çünkü ayı bırakmıştır. Ya da ayı önümüzdeki günlerde daha büyük bir güçle dişlerini göstererek burada ağırlığını ortaya koyacak. Örneğin 8000'in altına doğru endeksi getirecek. O zaman da boğa bırakacaktır. Boğa buradan 7500'den 8000'e doğru bir saldırıda bulundu. Burada ayı boğa kapışmasında iki taraftan birisi bırakacak.
Onu şu çekişme içerisinde henüz tam olarak anlayabilmiş değiliz. Öyle söyleyeyim. Belki 1-2 gün içerisinde bunu anlarız. Ya ayılar bırakacak, boğa alıp yukarıya doğru götürecek ya da ayılar güç gösterisinde bulunacak aşağıya doğru ve bu sefer boğa bırakır. Bırakır arkadaşlar. Boğa bırakırsa eğer fiyatlar ve endeks tekrar aşağıya doğru hareket edecektir. İşte bu tür noktalarda bu kapışmayı, ayı boğa savaşını izlemek ve onun sonucuna göre hareket etmek durumundayız. Evet değerli arkadaşlar, durum böyle. Arkadaşlar, bana sorulan sorulardan birçok hisse senediyle benden cevap bekleniyor. Ama benim bütün bu sorulara cevap verme imkanım, zamanım yok. Burada çok nadir birkaç hisse senedi ile alakalı belki değerlendirme yapabilirim. Bu hisse senetlerinden bir tanesi Anadolu Efes. Burada 120 seviyesinde bir direnç söz konusu. Bu direnç seviyesine önümüzdeki günlerde bir saldırı gerçekleşebilir. Böyle bir his ya da böyle bir koku alıyorum diyebilirim. Bu 120 seviyesine 3 kez daha önce saldırıda bulunuldu. Burayı aşamadı. Fakat bu yeni bir saldırıda 110 seviyesinden buradan güç alarak yaşanabilecek bir saldırıda bu 120 seviyesi yukarıya kırılma riski taşıyor. 115 seviyesinde belki bir gün daha kalınabilir. Sonra buradan yukarıya doğru bir saldırı gerçekleşirse eğer hızlı ve hacimli bir şekilde 120 yukarıya kırılabilir şeklinde bir imaj alıyorum. Saldırı olmazsa piyasa aşağıya gelecektir. Ben saldırıdan söz ediyorum. Saldırı ihtimali burada var, yüksek. Bu saldırı gerçekleşecek olursa bu sefer 120'nin kırılabileceğini gözlemliyorum. Bu var. Anadolu Efes dikkatimi çekti. Evet arkadaşlar, bizler 9 aylık bilançoları biliyoruz. Fakat Ekim ve Kasım ayı karlılık durumlarını bilmiyoruz. Dolayısıyla bizde bir eksiklik var. Şirketler günlük, haftalık, aylık karlarını bilirler. Hatta günümüz teknolojisi ile saatlik karları bile bilmek, görmek mümkün. Maalesef biz online bilanço takip edemiyoruz. Şu an 9 aylık bilançolara bakarak hisseleri fiyatlamaya çalışıyoruz. Ama patronlar 10 aylık, 11 aylık bilançolara şu an vakıflar. Böyle bir dezavantaja sahibiz. Hatta Aralık ayı da tamamlandığında yıl sonu bilançoları belirginleşmiş olacak. Fakat biz bunu Şubat'ın ortalarında 1,5 ay sonra öğreneceğiz. Dolayısıyla bizim böyle bir dezavantajımız var. Bunun olmaması gerekiyor. Online bilanço görmemiz gerekir.
Şirketlerde %5'ten fazla payı, ortaklık payı olan kişiler şirketle ilgili önemli bir haberi aldıklarında bunu kamuoyu ile paylaşmak zorundalar. Kar rakamları da bana göre önemli bir haberdir. Dolayısıyla şirketler kar rakamlarını aylık olarak kamuoyu ile paylaşmak durumundadır. Haftalık, aylık kar rakamlarının yatırımcılarla paylaşılması gerekiyor. Stoklar nedir? Hasılat ne olmuştur? Bizim bunlardan haberimiz olmuyor. Böyle bir yapısal sıkıntı bana göre var. Evet, bugün de bu kadar değerli arkadaşlar. Endeks üzerinde bir değerlendirme yaptım. Anadolu Efes hakkında düşüncelerimi söyledim. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.